Yavrular güzel olur o yavru. Kuşçuluk bizde önemli değil, bizde insanlık önemlidir. Dost lazım bizlere. Ben kuşuma güveniyorum. Ben diyorum ki Mustafa diyorum sen dökeceksin diyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an Seke'de bir tane çakmaklı var. Aşağıda kuşlar kovalıyor. Mehmet de damda. Öyle sohbet etmeye gelmiştik. Şansımıza geldi o da. Mamo tutabilecek mi?
Vallahi bakacağız. Bizim kuşlar fırsat verirse tutacağız.
Bence acele etme, az beriye geldi. Hayvanı kovalıyorlar zaten.
Tam içinde ha.
Aslan gene aldın ha. <laughs> Ya hayırlı olsun.
Yavrular güzel olur o yavru.
Çıkar hele çıkar. Abi de arkadaşlar bana söylüyor bu kuş mu yabana mı diye. <laughs> Gene belli etti de gene aldı.
Kendisi geldi kondu, tereddütte kaldı. Neyim kuş mu yaban ama.
Ama dişi tipli fake'inden nasıl olmuş baksanıza.
Yavru yavru.
Aynen daha yavru.
Hmm.
Kuyruğunu da kırpmışlar.
Hmm.
İyi bırak hele seken altına kalsın hele. Bugün başka ne tutmuştunuz?
Bir de şu karayı tutmuş sabah babam. Aha şu öndeki.
Arkadaşlar hemen bu öndeki kara var ya. Bir de onu tutmuşlar. Ya hayırlı olsun. Siftahı kim oldu bugün?
Aynen bugün iki oldu.
<laughs>
Kısmetin ayağın uğurlu geldi.
Aynen. Bir de kimi tanıyalım biliyor musun arkadaşlar? Asıl kuşçuyu tanıyalım. Yahya abi nasılsın? İyisin inşallah.
Allah razı olsun. Öncelikle adam gibi kuşçulara selam gönderiyorum.
Aleykümselam. Buradan da hepsinin selamı var sana şimdiden.
Her şey, şimdi şey, kuşçuluk çok güzel bir şeydir. Güzel, eğlencelidir. Yani kötü ahlaktan iyidir. Ama bazı arkadaşlar işte tadını kaçırıyor. yedi yirmi dört damı bekliyor. Müsaade etmiyorlar. Onun için insanlar yani kuşçuluktan nefret ediyor. Şimdi bundan otuz sene önce biz gençliğimizde beslerdik. Arkadaşlarımız kuş alırdı, sevinirdik. Aa, arkadaşımız ya bir göğün akışlı almış. Ee, eve götürürdü, bunu kırpmazdı. Bir dişi gösterirdi. beş on gün uçururdu, biz dalgasını tutardık.
E, kuş tam berkidikten sonra havada çarpardık. İndi indi inmezse hayrını görsün derdik.
Değil mi?
Evet. Bizim zamanımızda gençliğimizde öyleydi. Ama şimdi sen kahveden bir kuş alıyorsun. Adam onu kalbine yazıyor. Daha bir de kendini tutması yetmemiş gibi bir de çevresine söylüyor. Filanı diyor kahveden diyor güzel bir kuş aldı ha diyor.
Onu tutma çabasına giriyor bu sefer de hepsi.
Evet, onu tutma çabasına geliyor. Ya bunlar da yanlış bir şeydir. Herkes bunu zevkine besliyor. Benim görüşüm e, ha arkadaşının cebine göz dikmiş, ha damdaki kuşuna göz dikmiş. E, bunu ticarete döküyorlar.
Aynen öyle.
Bu ayıp bir şeydir. Yani iyi bir şey değildir. Herkes bunu dalgasına yapıyor. İnsanlarımız öyle olmuş ki usta değil ki ne ya diyor, bundan iki tane tutayım da diyor. Ne olursa olsun diyor. Ya arkadaş sen nasıl zevkine besliyorsan ben de bunu zevkime yapıyorum. Doğru mu?
Aynen öyle ama Yahya.
Ee, ama insanlar onu hesap etmiyor. Diyor ki ne? Hep diyor bana diyor. Yani karşı diyor beslemesin diyor, hep bana diyor. E bu da yanlış bir şeydir. Şimdi biz sabahleyin mesela biz kuş bırakmıyoruz.
Tabii canım.
Yanlış anlamasınlar. Bizim bırakma saatimiz belli bir saatimiz var. on bir, on iki. Gidek damda diyor ki yarım saat bir dalgamızı tutar diyor. Maşallah bakıyor ki bir tane kattığımız zaman on yerden on parça kuş kalkıyor.
Ama ben hayatımda da senin etrafındaki kuşçular kadar da çok kuşçu görmedim.
E şimdi bu bir avuç tüydür. Bak e, alt tarafımda bir arkadaşım vardı. Sizlere ömür geçindi. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. E, ölmezden bir ay önce dedi ben herkesten zayidim. Ben de çocuklarıma dedim ki ne oğlum rahmetlinin bir dedim hatırı var. Kardeşi dedim şu an dedim yerine kuş besliyor dedim. Kuşu düşerse dedim verin dedim. Ve bundan iki üç ay önce bir kuyruk bez alacasını tuttum. Bana dediler ki ne bunu verme dediler. Ee, garipten gelse dediler bir milyar dediler. Bak ben dedim para sorun değil. İnsanlık önemlidir. Ee, dama çektim geldi de damdaydı. El ettim dedim birini gönder dedim yavrunu vereyim. Allah razı olsun dedi. Teşekkür ederim dedi. Sağ ol dedi. Bak o bana yetti. Yani kuş bir şey değildir.
Aynen öyle Yahya.
Ee, benim oğluma daha demiş ki ya ben kimseden istemiyorum, istemem de. Dedim olmaz dedim. Burada komşuyuk dedim. Ama ben tuttum yani kuşta değilim. Maksat kalbi kırılmasın gençtir. Ben kendi elimle evde çıkarttım dedim al götür oğlum ver dedim bu adama dedim. E, çok memnun oldu. O günden beri de bana saygılıdır. Kuşçuluk böyledir.
Yani.
E, kuş bir avuç tüy, tüydür Mustafa Usta.
Öyle öyle abi her zaman e, Yahya emmi.
E,
Yani bir gitti mi yerine illaki daha güzel doldurur yani onun yerini.
ya ben buradan nece sağın solun kuşlarını verdim. Bak ben Sülüm'ün kuşunu bir hafta sonra verdim. İşte kuşu kalabalık tanımıyor.
Ee, sağda solda kuşunu arıyor. Sen benden sülsün, beni niye aramıyorsun? E, de ki diyorum böyle böyle bir kuşum kaybı. Bak bir hafta sonra kulağıma deği ben diyeyim o kuş bende diyeyim. Niye ben ya hiç aklıma gelmedi diyor.
Ya.
E, ama biz o kuşu heder etmiyoruz.
Sen söylemesen hiç de hatırlamayacak. Yani daha bir gün yarın bir gün damda uçtuğunu gördüğünde hatırlayacak yani bunu.
Evet evet hatırlamıyor. Ben döküşme yaptım e, şeyden sekiz Şubat'tan. Kuyruğu beyaz bir göv alacağı tuttum. E, sekiz gün sonra bir arkadaş dedi ki ya benim kuyruğu beyaz dedi, göv alacağım kayıp dedi. Benim nasıl bir şey dedim dedi böyle böyle dedim arkadaş ben onu döküşme günü tuttum dedim. Üç dört kuştan tuttuk dedim. E niye söylemişsin ya diye aklıma gelmedi diyor bak. Ben o kuşu arabana gönderdim. Sana yeminle söyleyeyim arabandan getirttirdim geri verdim.
Vallahi helal olsun.
Ha vallahi bak aşağıda ispatlı. Sekiz gün sonra arabandan getirttirdim geri verdim. Geri bir tane arkadaşımın e, sarı İsrail'ini tuttum. on iki gün sonra baktım dedi ya dedi bir sarı İsrail'im gitti dedi. Tutan yok mu dedi. Onu da arabana gönderdim. Sana yeminle söyleyeyim şahitli ispatlı onu da arabandan getirttirdim verdim.
Bu hareketi kimse yapmaz ha. Ya.
Hiç kimse yapmaz ama bize, bizim buradan bir yavrumuz düştü mü iki ev ileriye gitti mi ben izini bulamıyorum.
Bitti bitti. Onun davası biter hemen.
He, yani bizde derler ki yani her şey para değil.
Yani tuttuğunu gördüğün halde, söylediğin halde adam tutmadın diyor yani.
Abi doğrudur doğru yani oluyor öyle şeyler.
Öyle yapan insanlar da var.
Şimdi ben burada kuş tutuyorum. Yukarı arka tarafta arkadaşlarımız var. Gece oturuyorlar çay may yapıyoruz. Bak ben kendim söylüyorum. Arkadaşlar ben bugün şunu şunu tuttum.
Aynen.
Eksiği olan varsa söylesin diyorum. Bak ister zahidim olsun ister.
Kahveye falan oturdu mu?
Evet evet söylüyorum.
Vallahi ne güzel.
Ee, ama bazı arkadaşlar işte onu yapmıyor. Bak ben bugün bu karayı tuttum. Yukarıya gittim dedim arkadaş bir kara tuttum. Çitikle üzerindeydi. Eğer yakında birini istedim gelsin vereyim dedim bak. Hayrını gör dedi, güle güle uçur dedi. Dedim ya olabilir belki yakında bir arkadaşımın olabilir dedim. Yani teklifinde bulundum. Ama bazı insanlar işte onu takip etmiyor. Tutma çabasına geçiyor biliyor musun? Şunu tutayım da ne olursa olsun diyorum. Ya şu kuşu tutsan kaça alırsın?
Yani taş patlasın elli yüz olsun ya.
E, yüz milyon, yüz milyona en sevdiği arkadaşını satıyor.
Aynen öyle vallahi.
E, bunlar da yanlış.
Daha bir de akşam da veya gündüz de tekrar yan yana geliyorlar.
Ya adam kahvede Mustafa abi senin çayını içeyim.
Peki.
Yemek yediriyorsun. Sigarasını ikram ediyorsun. Dama geli damda köşeye pusi. E, bu karı bırakacaktı bundan da bir tane tutabilir miyim diyor. Lan oğlum sen bir saat önce benim yemeğimi yedin.
Çayımı içtin. Yani sen bu yaptığın neydi?
Damına çıkar gel çayını içer, yemeğini yer.
Aynı buraya geldi.
Ama
Hangi kuşumun hangi dişiye çüt olduğunu gördü. Gitti damında dişiyi attı. Aynı benzer dişiyi attı. Benim uçan kuşu tuttu.
bu çok büyük bir terbiyesizlik ya.
Ha. Yanına gittim dedim ki ne ya sen niye dedim böyle yapayım dedim. Ya dedi geldi kondu diyor. Oğlum ben damda gördüm. Sen aynı dişiyi gittin getirdin attın. Hayvan deli tarıttın. Geldi tuttun dedim bu iyi bir şey değil ayıp bir şeydir dedim. Abi zayıflık diyor her şey serbest diyor. Bak şu baştan karıyı tuttum. on kişiye söyleyeyim. Olabilir ya çünkü ona para vermiş Mustafa abi.
Şunu değil mi?
Evet o yerde kırkık olanım. Şimdi onu tuttum. Sevdim arkadaşlara. Tek tek sordum arkadaş ben güzel bir baştan kara alacası tuttum. Ee, sahibi dedim eğer tanışsa yakınsa dedim verebilirim dedim. Ee, bir tanesi dedi ki ne satırsan dedi iki yüz elli milyon alayım dedi. Dedim ben para karşılığında vermiyorum. Ee, benim dedim sahibi çıkarsa dedim hediye ederim dedim. Sonra problem değil dedim. Sonra duydum ki ne çarşının kuşuymuş. Ee, bende de sağlam kaldı. Şu kırmızı alacayı tuttum. O kuyruğu beyazı.
Hangisini? Şu öteni mi?
He. Bak ta çare, aşağı Çisör'te kuşçu kahvesinde lafını ettim dedim arkadaş. Posta kırması güzel bir kırmızı alaca tuttum. Çünkü fabrikada çalışıyorsunuz dedim. Emek veriyorsunuz. Para karşılığında alıyorsunuz dedim. Sahibi burada oturan varsa dedim, verebilirim dedim. Ya bir çay parasına verebilirim dedim. Sağ ol Allah razı olsun dediler. Bak gurur duydular.
Peki Yahya abi şunu söylemek istiyorum sana. Bu e, bazı babalar var hiç çocuklarına izin vermezler kuşçu olmasına. Ama sen bizzat elinde yetiştirmişsin çocukları.
Şimdi e, Mustafa abi şöyle bir şey oldu. Benim büyük oğlum İstanbul'daydı küçük oğlumla beraber. Eniştelerin yanında çalışıyorlardı. Bir gün ben gece saat on ikide aradım, baktım alkol almış, kafası iyi. Benimle konuşurken dedi baba dedi beni sattın dedi, şöyledir böyledir, gurbete attın dedi. Dedim oğlum ben sana atmadım, senden vazgeçmiyorum.
Büyük oğlan değil mi?
Evet çok ısrar ediysen dedim sabahleyin dedim bin arabaya gel dedim. Ee, geldi otuz tane mi kuş getirmiş İstanbul'dan.
<laughs> Getir gelmez o kuşunu da getirmiş. <laughs>
Ee, bilmem şu kadar para verdik şu bu.
Beraber getirdi kendisine zaten.
Ben dedim ki hani alkol alıyordu ya.
Hı hı.
Dedim hem, hem alkol dedim hem kuş ikisi bir arada gitmez dedim. Ee, ben kuşları tuttum ölü fiyatına garipçiye verdim. Belki de şimdi o kuşlar olsa belki de on milyardır.
Doğru.
Çünkü hep isimliydi. Ee, ben elimi açtım gözümü yumdum dedim al abi ne verirsen ver dedim al götür dedim. Götürdü. Neyse damda oturuyorduk dedi baba dedi ben dedi kuş besleyeceğim dedi. Dedim oğlum bak alkolü bırakacaksan Ben sana izin vereyim. Söz baba dedi, bırakacağım dedi. Erkek sözü mü dedim. Evet dedi, erkek sözü dedi. Bak kuş yuvasını kendim yaptım. Betonunu kendim döktüm. Kahveden kuşu kendim aldım. Gene teslim ettim. Dedim al oğlum al sana kuş dedim. Besle dedim. Al, alkol yok.
Babaya bak be. Vallahi helal olsun.
E, kendine araba da aldım. Sabah işine gideceğin işten geldim çık dalganı tut. Ha, ben oğlumu o kuştan kandırdım. Kazandım. E, üç beş sene kuşu besledi. Ondan sonra ben bunu ev verdim. Şimdi Allah'a şükürler olsun benim çocuğum benim yanıma oturmaya geliyor. Karataşlı oturuyor, dama çıkıyor.
Ya.
Evet. Benim oğlum şu anda ikisi de yani Allah hepinizi ömürlü etsin onları da.
Amin, Allah razı olsun.
Evet, ikisi de namaza da başladı. Abdestsiz de gezmiyorlar. Bak ne güzel değil mi?
Çok çok güzel.
Ee, şurada yavru besliyorsun. Bak telefonda yazıyorlar. Feysi atıyorlar. Ya işte emektir, emek saygıdır, şudur. Ben o saygıyı, emeği hiç kimsede göremiyorum.
Pek nadir insanlarda var o da ya.
Yoktur değil mi?
Böyle büyük eski ağır kuşçularda var. O şu an kimse de yani bizim yaşımız olan gençlerde ben hiç görmüyorum. Adama dişimiz damdan tırlamış, aşağıya düşmüş diyorum, altında yavrusu var. yirmi milyon etmez yani, dişidir bu sonuçta, kırkıktır. Ver diyorum yavrusunu büyütsün geri sana vereyim diyorum. Adam bana diyor ki vermem ben diyor. Ben sana zahidim diyor. Tamam zahit.
O yavrunun mabalına sen değil de o giriyor aslında.
Zahitsin diyorum tamam. Sana elli milyon vereyim diyorum. Kuş yavrularını büyütsün geri sana vereyim diyorum. Paramı ver diyorum. Yok diyor, ben vermem diyor. Yani böyle insanlarla karşılaşıyoruz.
Ve otururduk, yemek yerdik, çay içerdik. Urfa'yı biliyorsunuz yani insanları severler, hürmeti bayağı geniştir. Damına giderdik, biz derdik ki ya ağa bu kuşu neymiş ha. Bizim hiç haberimiz olmadan bakardık kutuya doldurmuşlar, koltuğumuzun altına vermişler. Bizden size hediye olsun.
Eskiden vallahi gerçekten hiç laf olmazdı ve bazen böyle videolar izlerim.
E, e,
Eskilerin de güvercin videoları var.
e.
Tabii ki de ileriki eskiler olacak zaten. Ama adamlar ne kuşlar hediye ederler bileyim mi?
Evet evet çok
Vallahi görmek
Ya
doğru.
lazım.
doğrudur. Şimdi ben bir gün Maraş'a gittim. E, bir parça kuş almaya gittik. Abi güzel bir sarı merdi beğendim. Merdi yavru güzelmiş dedim. Ben tanımıyorum etmiyorum. Allah razı olsun. E, yaşıyorsa Kur'an çingasın, öldüyse mekanı cennet olsun. Doktordu o zaman. E, yarım dedi sana feda olsun dedi. Sağ ol dayı dedim. Allah razı olsun dedim. Damındayız böyle üç dört kişi. Biz aşağı indik baktık ki merdi kutuda arabanın içinde.
Ya siz hiç fark bile etmediniz.
Hiç par biz sonra e, Maraş'tan ayrıldıktan sonra fark ettik. Merdi kutunun içinde bir ses geliyor. Açtık yine sarı merdi yavru.
Şimdi biz olmuş olsaydık hiç onu alıp böyle götürme gereği duymazdık da bir telefon açar teşekkür ederdik.
Evet.
Üstüne öyle geçiştiri kapatırdık yani.
Şimdi,
Ama sizden duyunca bu da benim için e, bana göre senden bir ders almış gibi oldu bana. Yani şey ya, iyi niyetinden güzel bir davranış örneği almış oldum senden.
ya abi şimdi e, eski maziler çok güzeldi. Mesela biz Nizip'e giderdik. Bizim Doruma diye bir arkadaşımız vardı. Sizden uzak olsun, gırtlak kanseri oldu.
Ya damında oturuyorsun, kuşu bırakırdı, kaç tane tuttu, iki tane tuttu veya üç tane tuttu. Biz kaç kişi? Dört kişi. Olmadı, bir tane içeriden vermem lazım. O tuttuğu kuşları birer tane hediye ederdi. E, dördüncü kişiye kuş kalmadı mı önceki tuttuklarından hediye ederdi. Mustafa Usta döküşmede kuşu içeriye koymazlardı bir. Kutulara koymazlardı iki. Şimdi burada ben döküşüyorum. Yani aşağıda da macarası var aşağı damda. Aşağıdan bir savan getirirsin. Beş on tane taş getirirsin. Bir tane de sırık. Yani bir metre, bir buçuk metre yükseklikte bir sırık.
Hı hı.
O savanı yere sererdik usta. E, ortaya o sıra dikerdik. Tamam usta. Senin kuşunla benim kuşumun hepsini çadırın altına atardık.
Niye?
Ya kuş e, karışsın birbirine.
Ha.
Tamam usta. Yok ben içeriye koydum da kuşu değiştirdiler. Yok bilmem arkadan işte duvar kırdı çıkarttılar.
Göz önünde yapardınız.
E, göz önünde abi merdivenden çıkardı. Kutuları indirirlerdi. Tek tek sayar sayar savanın altına atarlardı. Tamam mı? Ezana saygı vardı. Ezan okundu. Ezan bitinceye kadar kuş bırakma yoktu.
Yok şimdi de onu yapıyorlar ya.
He, işte bir eskilerden o kaldı.
Hı hı.
Tamam mı? Ezan okundu bitti değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Sayılır bir adam. Sevdiğimiz bir kişi savanı kaldırırdı. Öyle her adama kaldırtmazlardı.
Değil mi?
Hadi birini sakat mı eder? Birinin mesela çarpar mı şu bu.
Bilen bilen.
E, o usulünü bilirdi. Derdi ki sana o taşı kaldır, o taşı kaldır, ön taraf boşta ya. Biri o kulağından tutardı savanı, biri de beri kulağından tutardı. Gürp eder savanı kaldırırlardı. Hepsi kalkardı. Ondan sonra ıslık çalmalar, torpil atmalar yok abi, öyle bir şey yoktu.
Şimdi çok abi. Şimdi adam pompalı mı sıktı? Havaya fişek mi sıktı?
Şimdi başta,
Şimdi bunlar var. Şu an resmen sen dersin ki Türkiye'nin en büyük savaşı var. <laughs>
Katliam çıkıyor adam şu an.
şimdi abi ben burada kuş besliyorum. Ben komşumu rahatsız etmeye hakkım yok.
Tabii canım.
Benim komşumun mesela küçük çocuğu olur, nefsi olur, hamile olur, hastası olur. Gece mesela çalışıp da gündüz yatan olur. Benim eskiden saygı vardı abi. Bir, ikincisi Nisan'ın yirmisi dedim mi kanatlı kuş göremezdin.
Sen insanlar mı yaparlar?
Yani Nisan'ın yirmisi yirmi beşi dedim mi bütün kuşları yok üç tane kanatlı bırakın, yok beş tane, yok abi böyle bir şey yoktur. Kesinlikle yoktur.
Yavru şey yaparlardı, yavru bırakırlardı.
Ya yavruları, e, yavruculuk yapan yavruları bırakırdım Mustafa Usta. Çünkü niye biliyor musun? Bak şöyle bir durum var. Senin annen, bacın salça çıkarmıyor mu?
Çıkartıyor.
Dolma yapmıyor mu?
Yaparlar.
Çamaşırı dama serpmiyor mu? He?
Bunlar.
Senin namusun neyse karşınki de odur.
Tabii canım.
Doğru mu? Ama şimdi öyle bir şey yok. Mesela şu e, bazı insanların damı yüksek oluyor. Doğru mu?
Aynen.
Şimdi bak ben çocuklarıma da söylüyorum. Pazar günü evdeler biliyor musun? Bak diyorum ki oğlum saat ona kadar dama çıkmayın.
He, niye biliyor musun? Bak şimdi ben burada dama çıktım Mustafa abi. yirmi tane de uçarımız var, elli tane. Bu hepsini bıraktı. Sağa baktı, sola baktı. Hiç kimse yok. Ama inanç. İnan et böyle. Mehmet kuşu bıraktı, kuş kıvrıldı. Yeni yakar kuş ben çıkardım. Ya saniye sürmeden gırr alttan verdi. Beş tane mi indirdi?
Altı tane.
Altı tane indirdi bak. İndirdi, bu da sanki bunu Allah söyledi. Bu değer mi ya?
Değmez o.
Evet, daha bir de sağda solda demiş ki ne? Ben pencereden izliyorum. Bak.
Ayıp ya, ne diyeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Yahya sen son ne demek istersin?
Abi adam gibi adamlara selamım olsun.
Aleykümselam.
Ee, işlerinden başarılı.
Senin gibi adamları da her zaman görmek isteriz biz.
Ee, Allah razı olsun. Her zaman Cenab-ı Allah'ın duası genlerden olsun. Tabii ki ne bu adam gibi adamlara.
Eyvallah.
Evet.
Arkadaş,
Saygılarımı sunarım. İyi akşamlar dilerim. İşlerinden başarılar dilerim.
Allah razı olsun. Sen de ağzına yüreğine sağlık. Senin gibi dostlardan dinlemek bizim için bir şereftir.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesinlikle unutmayalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.